Merhaba arkadaşlar, gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dead by Daylight videosundan hepinize selamlar. Ve o beklenen gün geldi arkadaşlar. Sonunda Marti Steve videosu ile karşınızdayım. Karşıma geldiği zaman inanılmaz tilt oluyorum. Sesine soluğuna sövesim geliyor yani. Sürekli ga ga diye bağırıyor ya. İnanılmaz sinir bozucu. Bugün katillere aynısını yaşatmaya çalışacağız. Şöyle bir build'im var, hemen anlatayım. İlk perk'üm yardımcı oyuncu. Bugünkü asıl perk'ümüz bu. Katilin dehşet alanındayken, yani kalp atış menzilindeyken etkinleşiyor bu perk. Direkt olarak katile baktığımız zaman çığlık atıyoruz. Çığlık attığımız zaman katilin haresini 6 saniye boyunca görebiliyoruz. Ardından tekrar çığlık atma ihtimalimiz de bulunuyor. Eğer tekrar çığlık atarsak katilin haresini ek olarak 2 saniye daha görebiliyoruz. Her 40 saniyede bir kullanabiliyoruz bunu. Amacımız sürekli katilin yakınlarında dolaşıp o çirkin martı sesimizle gak gak diye sürekli katili rahatsız etmek. Bir diğer perkümüz dramaturji. Bu perk sadece sağlıklıyken etkinleşiyor. Koşarken ikinci etkin yetenek butonuna bastığım zaman yarım saniyeliğine bir animasyon giriyor ve tabanları yağlıyoruz. Ardından 2 saniyeliğine %25 sürat durum efekti kazanıyorum. Yani hareket hızım artıyor. Bu olduktan sonra birazdan sayacağım 4 efektten birisini rastgele olarak kazanıyoruz. İlki 12 saniyeliğine zayıf durum efektine giriyoruz. Yani 12 saniye boyunca tek yiyebiliyorum. Bir diğeri kazandığım %25 sürat durum efekti 2 saniye daha devam ediyor. Bir diğer maddemiz çığlık atıyorum ama herhangi bir şey olmuyor. Zarar da yarar da yok. Son olarak elimdeki eşya yerine rastgele bir eşya ve rastgele eklenti veriyor bana. Aynı etki ard arda 2 kere gerçekleşemiyor. Ardından 40 saniyelik bitkin durum efektine giriyoruz. Üçüncü perküm ustalık. Bir yerden hızlı bir şekilde atladığım zaman %20 daha hızlı atlıyorum. Yani o atlama animasyonu %20 daha hızlı gerçekleşiyor. Her 30 saniyede bir kullanabiliyorum bu perk'ü. Son perküm de klasik fırsat penceresi. 32 metre yakınımızdaki paletlerin, yıkılabilir duvarların ve pencerelerin haresini görüyoruz. Gençler bu arada birkaç videodur şarkı önermiyorum, onu fark ettim. Hemen telafi edeyim. Bugün iki tane önereyim. Bir tanesi Alice Cooper'ın Hell is Living Without You şarkısı. Bir diğeri de Staind grubunun Nothing Left to Say şarkısı. Açıklama kısmında Spotify linkim var arkadaşlar. Playlistim var. İsterseniz oraya gidebilirsiniz. Oradan da bir sürü şarkı keşfedersiniz. Veya da Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Instagram'da sürekli olarak story'imde şarkı önerileri paylaşıyorum. Sevdiğim şarkıların kesitlerini paylaşıyorum. Zaten Instagram'ı kullanma amacım o yani. Başka türlü sosyal medyaya girdiğim yok. Oo, Night gelmiş ya. Dur ben şunun çevresinde dolanayım da arkadaşlar. Gah gah bağırayım sürekli. Ananı satayım. Tabanları yağla purpo. Şimdi bana tek yeme gelir değil mi tekte? Ne geldi le? Yanan totem var arkadaşlar, gördüm abi, kör gözünü yazmayın lütfen. Nothing left to say. Hey.
Gak! Aa! Steve Kepur Poke. Hocam ne yapıyoruz? Zort. Artık deviririz. Ne dediniz o işe? Efendim? Oğlum siz çılgın bir beyefendi gibisiniz sanki. Bağır bağır bir daha bağır Steve. Bağırsana. Bekleme süresinde ya. Bekleme süresi bitti, dur bir daha bağır. <laughs> Ya Allah'ın belası salak karakter ya. Durun arkadaşlar, ben bunu iyice tilt etmeye çalışacağım da şu totemini bir kırayım. Bu ne acaba? Orada da yananı vardı, burada da var. Ya Allah kahretsin. Evet, 60 saniye boyunca tek yiyoruz arkadaşlar. O zaman o da mı bölgeye musallat? Bölgeye musallat kaç tane fake veriyordu? Ha aynen, bak bu söndü. Seni bir alalım. Aa! Bir daha bağır, bir daha bağır. Heh, bağır bağır. Gak gak. Nothing left to say. İte ananı avradını satayım. Medkit'im gitti. Mind game'ler yardı kanks. Vaa! Bağır bağır bir daha bağır. Steve. Steve bir daha bağırsana abisinin gülü ya. Okey. Yetişemeyecektim arkadaşlar pencereye. Nasıl yetişemedim lan? Kayu. Kayu. Öldük mü la? Ana ölmüşüm. Ölmemişim la. Arkama bile bakmıyorum. Lan be, yetişirim sanmıştım. Dedeciğim çok teşekkür ederim. Benim medkit cortladı biliyor musun? Orada önüme şey atacak. O yüzden ben şuraya devrettim kendime. Oğlum benim medkit'im değişti ya şimdi, orada duruyor mu peki yoksa elimden komple kayıp mı oldu? İğneli medkit gitti ya. Çok mantıklı değilmiş bu build'de item almak. <laughs> Salak karakter ya. Sesi o kadar komik ki. Şurada bir resleneyim de dur, adama bela olacağım. Peşinde sürekli gak gak yapacağım. Ya arka arkaya 3-4 kere yapsam böyle harbi martı gibi. Tam şimdi bağırırım bak. Bir daha bağır. Ah Steve'im ya. Benim karşıma gelince gak gak yardırıyorsun ya. Ben şunu bir çekeyim üstüme. Aa! Aa! Steve bir daha bağırmıyorsun, beni çok üzüyorsun kanki. Aa!
Niye öyle bir mind game yedik orada? Çakala bak sen. Bitirmiş işi. Hızlı kıracak büyük ihtimal. Aynen. Şövalyenin gücünün farkında olan bir beyefendi. Aa! Hemen deparlıyoruz çocuklar. Ulan hayvan, ulan hayvan. Niye kötü oynadım son chase'imde ya? Okey, bitirdiler son gen'i. Killer Shack'teki ilk hasarımda artık gelmez herhalde. Fake atar diye düşündüm. Yine de geldi adam. Biraz geç atladım o yüzden. Claudette koş. Aa! Oğlum ya. Ananı satayım, sen kimsin? Oğlum hayır ya. Hayır ya. Sen olmamalıydın, sen olmamalıydın. Merhaba, kolay gelsin abi. Ya o nereden çıktı ya? Bir flash save deneyelim dedik. Fener vermiş, o kadar boşa mı gitsin ya? Neyse, Marta Steve'lik görevimizi yaptık bence. Toplamda bir 3 gen falan oyalamışımdır. Tamamını sayarsak. Gençler, şimdi bir konu hakkında konuşacağım. Bu kısmı dinlemek istemiyorsanız buraya dakika bırakacağım. O dakikaya sardırabilirsiniz direkt olarak bu kısmı atlamak için. Öncelikle yeni öğretim yılı hayırlı olsun, okullar başladı biliyorsunuz ki. Hepinize güzel bir yıl diliyorum. Şimdi bir tane kardeşim özelden bana şey yazmış. Abi liseye yeni geçtim, tavsiyelerin neler? Ona zaten özelden cevap verdim ama toplu da bir cevap vereyim. Bir ve en önemli maddemiz kesinlikle kötü alışkanlıklardan uzak durun. Hatta şöyle diyeyim ben size. 1, 2 ve 3. maddeler, ilk 3 maddeye bunu koyun, anladınız mı? Kötü alışkanlıklardan uzak durun. Bunu biraz daha açmam gerekirse şöyle. Kötü bir arkadaş çevresi yaratmayın kendinize. Çünkü tam kandırılacak yaş lise çağı. Tam böyle kanınızın kaynadığı yaş ergenlik çağı. İnsanların belli başlı manipülasyon yöntemleri oluyor. İşte ne bileyim, sigara içerseniz havalı görünürsünüz. Kızları etkilersiniz. Ya da içmeyi reddettiğiniz zaman korkak mısın oğlum, ezik misin oğlum diye size baskı yaparlar. Siz de o insanların sizi dışlamaması için böyle kötü alışkanlıklara başlayabilirsiniz. Lise çağında herkes bunu yaşamıştır ya da yaşamaya yaklaşmıştır. Bu şekilde insanların sizi dışlamasından korkmayın arkadaşlar. Bu şekilde insanlar hayatınızda olacağına hiç arkadaşınız olmasın daha iyi. Bakın bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ben 26 yaşındayım ve bu yaşıma kadar ağzıma bir kere bile sigara da alkol de sürmedim. Hayatınız mahvolur yani, ben o kadar diyeyim. Hem ekonomik olarak sıkıntıya girersiniz hem de sağlıksal olarak çökersiniz. Çok basit bir örnek vereceğim şimdi size. Çevrenizde elbet bir sürü sigara içen insan vardır. Anneniz babanız vardır, büyük abileriniz vardır, amcalarınız vardır, teyzeleriniz vardır, fark etmez. Hiçbirisinden şunu duydunuz mu? Oh ulan ne iyi oldu bunu içmeye başladığım. Çok keyif alıyorum bunu içmekten dediklerini duydunuz mu hiç? Hepsi ne diyor? Ya bir gazla başladık. Arkadaş çevresi yüzünden başladık. Şimdi bırakamıyoruz, bağımlısı olduk. Çok kötü bir şey ama bırakamıyoruz. Bırakmak istiyoruz ama bırakamıyoruz. Hepsinden bunları duyuyoruz değil mi? Bir de kendi açımdan örnek vereyim. Az önce söylediğim gibi 26 yaşındayım ve ağzıma bile sürmedim. Peki ben hiç şey diyor muyum? Ulan keşke sigara içseydim ya. Ulan keşke alkol içseydim ya.
Anladınız mı aradaki farkı? Bir tarafın pişmanlığı çok ağırken bir taraf tam tersine iyi ki böyle bir şey yapmamışım diyor. Bir abiniz olarak lise çağındaki kardeşlerime bu tavsiyeyi verebilirim. Aslında bu tavsiyeyi herkese verebilirim. Almak isteyen herkes bu tavsiyeyi alabilir. Onun harici mini bir not da ekleyeyim. Lise çağı tabii ki önemli bir çağ. Sonuçta mesleğinizi belirleyecek sınava girmek için lise eğitimi almak zorundasınız. Derslerinize önem verin, ağırlık verin. Fakat sosyal hayatınızı boşlamayın arkadaşlar. 24 saat içinize kapanmayın yani. Arkadaşlarınızla etkinlikler düzenleyin, sinemaya gidin, konsere gidin, ne bileyim yani. Hani o an ne etkinlik istiyorsanız onu yapın. Fakat sıfır sosyallikte olmayın. Bunu söylememin sebebi şu. İnsanlar ulan o 2-3 saatlik dışarı çıkacağım sürede ders çalışırım diye düşünüyorlar. Bu tabii ki size bir artı katabilir ama psikolojik olarak çok zarar verir. Çünkü eğlenmeye hakkınız yokmuş gibi düşünürsünüz. Halbuki tam tersi. Gerekli planlamalarınızı yapın, derslerinizi yeterince çalışın. Ardından da ödül olarak bir sosyallik aktivitesi yapın. Bu sizi zihnen daha dinç tutar, daha iyileştirir, derslerinize olan veriminizi arttırır. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Çok fazla uzatmayın, videomuza devam edelim. Springwood'dayız. Katillerin başına bela olmaya geliyoruz. Ne öldü? Abi şey. Benim sizle bir ilgim yok da. Ne oluyor lan? Rastgele şeyden bile çığlık çıktı anasını satayım. Şöyle bir açık palete gidip bitkinliğimizi iyileştirelim. O sırada perkümüz geri dolsun. Seni delirteceğim. Biraz olsun zaman kazandırdım belki. Adam gelecek mi acaba bana? Vay. Nice try be hocam. Steve'cim bir daha bağırsana ya. Gusel gusel. Geliyor mu hala, gelmiyor. Oğlum ne oldu, sen kancadakini almaya gitmiyor muydun ya? Bir daha var, bir daha var. Aa! Kancadakini ikiye soktuk ya. Adam haklı olarak gitti, bilerek öldü. Yoksa bu maçta comeback atabilecekler mi? Comeback attık arkadaşlar. O adamın bambaşka bir ağzı var ya. 5 rem varken kill almış adama maçı kaybettirdim anasını satayım. Gençler bu arada Mature videosuna attığınız destek yorumları için çok teşekkür ederim. Resmen 3. Dünya Savaşı çıkmış yorumlarda. Survivor mainler vs katil mainler. İhtiyaç olduğu zaman arkamda bir ordu olduğunu da görmüş oldum bu arada. Çok teşekkür ederim tekrardan. Kendimi çok özel ve güçlü hissettim sayenizde. Kalp atışı olan bir katil. Kaneke. Kalk! Kalk! Bir daha var, bir daha var. Rahatsız et onu adamım.
Ya kanekullah kanki. Za. Ya! Erken bassana oğlum şunu ya adam. Oğlum tek yeme gelmiş zaten. Rabbim beni korudu. Rabbim beni korudu yemin ederim. Ih. Ah! Tamam saldı bize. Oradaki ışık oyununu yeseydik önüne çıkıyorduk aman diyeyim. Tamam şöyle heal'ımızı da tamamladık. Oğlum tek yeme geldi var ya, iyi ki vurmuş adam bana orada. Vurmasa 2 saniye içerisinde düşüyordum. İşte şanssızlık yaşadım derken aslında şanslıymışım, anladınız mı arkadaşlar? Osho'nun kitabı gibiydi yemin ederim ya. Osho'nun böyle sözlerinden bir tanesini canlandırmış gibiydim, anladın mı? Osho ne abi, çamaşır deterjanı markası mı diyen var. Ayıp arkadaşlar, ayıp. Koskoca adama denir mi öyle? Şuraya doğru da gaklamaya gideyim bir. Burası basement mıymış lan? Burada top havuzu vardı. Top havuzunu kaldırıp basement yapmışlar. Ne yapıyorsun ne eşşoğlu eşek? Aa, tunnel atıyor kötü killer, pis killer. Öl geber Allah'ın belası yeteneksiz piç. Tunnel atıyor lan oğlum. Lan ezik, tahammül edemiyorsun değil mi maç kaybetmeye? Tuşa bas azıcık amık kanekisi. Yeteneksiz salak. Baget baget. Bağırayım bari. Nasıl olmadı o ya? Yarım saniye falan erken yaptık biliyorsunuz mu çocuklar? Orayı kırıyorsa orayla uğraşmayalım biz. Hem adamı kurtaramadık hem kötü bir hasar aldım. Aha o jeni bitiren. Pis, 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 pis. Heh, vay benim meslektaşım Twitch TV Juno Ciper. Var var bir daha var. Ya Steve bak bir kere bağırıyorum beni deli ediyorsun. Tanrıcı köpek. Allah hepinizin belasını versin. Yeteneksiz maymun. Goril olsa 60-70 IQ'suyla daha iyi oynar. Salak piç. Anca öyle hasar verirsin kanka zaten anca. Abi salak mısın, adamın özelliği o diyen var. Haklısınız, bu kez haklısınız arkadaşlar. Oğlum ben heal'lanıyorum heal'lanıyorum bu beni yarım saniyede geri yaralıyor ya. Legion gibi bir şey ya yaralama konusunda. O zaman bir çözüm ürettim. Heal'lanmayacağım. Geliyorlar geliyor ana adam geliyorlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şunu devireceğim. Tamam mı? Şunu da devireceğim. Bu ikili spot çok güçlü bir spot biliyorsunuz ki. Sevdiğimiz bir abimizdir. Ulan bir heal'lansam şu an var ya maçı aldıracağım bunlara da. Ne oldu la? Nereden geldin hoca?
O ağacın genişten alayım. Volt atacaktım. Ağaca takıldı götüm ya. Abi vallahi şaka gibi. Ya ne alaka oğlum orada ağaç ya. Tamam Rabbimin hikmeti şimdi bir şey demeyeyim de. İnanılmaz da bir yerde çıkmışsın ağaçcım ya. Vallahi toprağına kurban senin ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kötü öldük. Fast volt atmak için biraz geniş aldım. Katilin yandan dolaştığını gördüm ya. Lan bir baktım gidemiyorum. Niye gidemiyorum diyorum. Ağaç varmış oğlum dibimde. Beni alan yok herhalde. İkiye her türlü geçeceğim, bari attempt deneyeyim. Evet, ilk asılıştan ikiye geçtik ve gelmeye hiç niyetleri yok şu an. Bir tanesi şimdi hareketlendi. Zahmet oldu, zahmet oldu. Ben de tunnel diyeceğim. Bakalım katile maçı kaybettirebileceğiz mi yoksa tunnel'ında başarılı olacak mı? Heal'lanayım sonra gel. Bitir heal'ı. Kalk! Son asılışımla gelmek istemez misin? Ha? Zencefil. Ağaççım yapmayalım. Yok öyle bir şey. Ağaççım beni bırak. Evet arkadaşlar. Akıllı oynadığım için, tatlı oynadığım için tunnel'ı dodge'lamış oldum. Adam da bayağı bir vakit kaybetti. Son gen'i de 85'e falan getirdi bizimkiler. İttire ittire yapmaya çalışacağız o gen'i. O sırada ben alternatif gen olsun diye şu gen'e oturayım hemen. Daha dramaturjim duruyor. Onu bilerek basmadım. Tehlike anında basacağım onu. Tehlike anı. Steve'cim evet. Yine aynısı arkadaşlar. Çok iyi. Oğlum bu spota bayılıyorum ya. Çok yavşak bir spot gerçekten. İnanılmaz gıcık bir spot ya. Bravo çocuklar. Anladınız mı şimdi? Tunnel'a laf edenler anladınız mı? Tunnel size %100 win getirmez arkadaşlar. Karşınızdaki kişi Martı Steve gibi akıllı oynarsa, size beleş hasar vermezse, beleşten onu öldüremezseniz Tunnel size girer böyle. Gül gibi katil, yazık oldu ya.
He?
Gençler bu arada voleybol olsun, basketbol olsun, futbol olsun tüm maçları sıkı bir şekilde takip ediyorum. Özellikle voleybolda ve basketbolda çok iyi gidiyoruz bu aralar biliyorsunuz ki. Kızların final maçını izledim, çok üzüldüm. Çünkü şöyle tam gazı almıştık, 7-5 öndeydik final setinde. 2-2 olursa final seti 15'te bitiyor, 25'te değil biliyorsunuz ki. Çok az kalmıştı. Bir servis hatası yaptık. 7-6 oldu. Oradan İtalya gazı bir aldı. Sadece bir sayı alabildik. 15'e 8 bitti diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Çok inanmıştım bu kez o şampiyonluğun geleceğine ama olmadı, yine dramatik bir mağlubiyet yazıldı maalesef. Basketbolda süperiz. Yarın yani Cuma günü Yunanistan'la maçımız var saat 7'de. Ekiple birlikte toplanıp izleyeceğiz onu da. Müthiş oynuyoruz. Alperen bizi gururlandırıyor. Diğer tüm oyuncular da öyle. Tüm milli takımlarda iyi jenerasyonlar yakaladık. Böyle bir spor konusu da açmış olalım. Hepsinin eline yüreğine sağlık. Gah! Bak yine ikinciyi vermiyorsun Steve. Vallahi yerim seni bak. Vallahi. Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya.
Aşağı atlama bekledin değil mi orada? Aa lan! Oğlum çakala bak sen ya. O ne la? Kulaklarınızı ters mi taktınız? Ameliyat parası toplayabilirim. Hillanayım hillanayım şurada hillanayım lan. Oğlum bana mı bakıyor la? Ne var lan? Eşşoğlu eşek. Abla müsaaden olursa kalk diye bağırıp gideceğim de. Bunun niye kalp atışı yok ya? Ha şimdi geldi. Kalk! Rahatsız edeyim rahatsız edeyim. İlla heal build'imi bir daha mı yapayım? Ne oluyor lan? Kalk! Lan salak Steve. Bağırsana ikinci kere. Benim karşıma gelince düet yapıyorsun anasını satayım. Nicholas'la düet yapıyor ya benim karşıma gelince karşılıklı. Kalk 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 kalk. Ha aferin oğlum ya. Böyle ya busun ya. <laughs> Lan yeter salak tamam. O kadar da demedik, ne yapıyorsun ama. Artık bize rahatsızlık verme boyutuna geçti ya mal. İkinci kere bağırması için de suratına bakmam gerekiyor değil mi? Bazı yerlerde bakmadığım için bağırdı, bağırmadı. Onu şimdi fark ettim. Abla sen bana sinir oldun herhalde acık ya ucundan. Ne öyle lan? Bak yine. Ölüm düğmesini kilitledi bana ya. Lan ne yapıyorsun salak? Lan nasıl lan? Lan nasıl lan nasıl lan? Purpo! Bakkalladı mı yoksa katili? Medkit'im nereye gitti diyor Purpo. Oy güzel yaptı. Aşağı atlayacaktım da çok hızlı çıktı. Bu sürede bir tane jeni halletti bizimkiler. Bir tane daha yüksek cam var. Aborey kine ne aborey. Aborey kine aborey. İyisin lan Purpom. Hanimiş abisi neredeymiş? Aferin koçum. Ananı satayım, bu palet ne? Dünyanın en salak paleti şu. Paleti devirdiğin zaman kendini içeri kilitliyorsun, hapsediyorsun. Ya medkitler dürüm veriyor bana ya. Vallahi Spirit'e karşı yaralı oynamak dünyanın en zor şeylerinden birisi olabilir ama şu an zaten iyileşme ihtimalim yok gibi.
Kanka Korakka bokunu çıkarma sen de bir şeyin. You know bitch? You know bitch? Huha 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 ha. Bu sürede bir can daha bitti. Aferin size çocuklar. Ben Ertem Şener. Steve Harrington'ın eski mesleğinin doğalgazcılık olduğunu biliyor muydunuz? Tabii ki bilmiyordunuz çünkü ben uydurdum. Ablam selamun aleyküm, sana zahmet beni bir heal'larsan. Çok zor oluyor da bu şerefsize karşı heal'lanmadan oynamak, biliyor musun? Fulle fulle, sakın bırakma. Of, son anda. Nereden geldin ya? Lanet kadın ya. Niye böyle oldu? Onu kovalamıyor muydun? Hoca Zorotti. Onu kovalıyordun ama. Dördüncü kili istiyorum dedi. Bizim adam nereye indi oğlum? Yanardağ patlaması mı oldu orada, ne oldu? Ora nereye? Güzel maç, bayağı iyiydi. Keyif aldım. Loop'lar da eğlenceliydi. Adam da fena oynamadı yani. Çok iyi bir oyuncu değildi ama maçı iyi tuttu. GG'mizi verelim. Aha geldi garip map. Kurban videoları böyle geçince çok seviyorum bak. Hem maçlar çekişmeli geçiyor. Hem bol bol chase atıyoruz. Katiller sağ olsunlar bizi kovalıyorlar. Bu ses Leatherface sesi. Ya Trapper ya Leatherface. <laughs> Oğlum. Biliyorum, yemin ederim biliyorum ya. Biliyorum ya. Anam itemim gitti la. Şey paket paket. Vuracağım mı diyorsun? Abore. Lan eşşoğlu eşek. Salak mal. Ne oluyor oğlum, sis bombası gelmiş bana. Madem oraya respect atmayacaksın, testereni kaldırsana o zaman. Ne oluyor bura nereye? Steve'cim bağıralım. Ne oldu lan? O pencere niye kapandı? Mecbur vereceğiz orayı arkadaşlar. Başka şansullahımız yok. Aynen kanka aynen. Nasıl yapıyor ya pişlere bak. Ha. Şunu kırmam lazım. Şunu kırmazsam Jortingen. Şunu bir al. Onu kırmazsak Jortingen Strauss case arkadaşlar. Bir dakika, ben buraya niye geldim? Ben salak mıyım?
Ananı satayım ne? Ne? What the fuck'ül Aziziye? What the fuck? Nurlu'yle spamları gelsin. Nurlu'yle spamları gelsin çocuklar. Oğlum o neydi? Kesin gördü diye teslim olmuştum. O kadar kötü bir açıydı. Ulan dramaturji. İyi ki sis vermişsin elime. Bağır Steve, rahatsız et şunu. Bu bir iş. Bu bir iş. Orada değilim, gel gel arkandayım. Yoksa Houdini Purpo mu? Houdini Purpo build'i diyebilir miyiz çocuklar? Zor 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 zor. Zınk kafaya bir tane daha. Leatherface. Bayılıyorum bu çara. Oha! Kitlendi geliyor Purpo'ya. İnanılmaz bir çar çocuklar bu. Abi salak mısın? Niye buraya kaçtın dediğinizi duyuyorum çocuklar. Çok ayıp, çok ayıp. Abiniz öyle denir mi? Abiniz öyle denir mi? Sakın buradan önüme çıkma. Tamam, süpersin oğlum Purpo. Mr. Tetret loop'unu çok iyi kullandın. Takım heal istemi reddediyor. Önergelerim A ve B partilerinin oylarıyla reddedildi. Sadece mini bir heal istemiştim. Ulan bir tane sis nelere kadir gördünüz mü? Kurban mainleri zevkten dört köşe yapan o tablo. Ya sen beni niye heal'lamıyorsun ya? Heh, teşekkür ederim, bağırdığım için özür dilerim. Lan bu bir köşeye bir yere saklandın değil mi? Pes ettin kesin. Neredesin? Biliyordum, biliyordum böyle bir şey yaptığını. Oğlum benim bu kadar canımı sıkma bak ha. Aynı boydayız. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bak Bubba 1.75 kız, ben 1.75 erkeğim, anladın mı? Kattın o mimi. Hadi görüşürüz LFM. Şu sisi de açayım da anısı var. Bir de dramaturji basayım. Oğlum ne maçtı be. Var ya ölümün kıyısından döndük. Bubba'yı da DC attığı varsayarsak 3 tane killer'a DC attırdık bugün takımca. Katiller maalesef acınası haldeler. GG. Bugün Martı Steve'lik görevimizi yerine getirdik arkadaşlar. Ga ga diye bağıra bağıra güzel looplar attık. Şuradaki 5000 puan beni o kadar üzdü ki gerçekten. Yani şurada 0 yazsa şu kadar üzülmezdim ya. 5000 bir çok gariban geldi şu an bana, anladın mı? Hani bir şeyler yapmış, birilerini kovalamış, jen tekmelemiş falan ve 5000 puan. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben çok keyif aldım. Hem güzel güzel konular konuştuk, hem bol bol loop attık. Birkaç maçta çok çekişmeli geçti, özellikle Spirit maçı. Güzel bir videoydu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. İyi günler, iyi eğlenceler.